Tabii dernek kurunca derneğe başkan lazım, yönetim kurulu lazım, sorumluluk alacak insan lazım. Derya Çolpan bu iş için en uygun insandı. Çünkü içimizde çok sakin, işte kavgayı sevmeyen, insanlarla hani daha sakin, sabırla konuşan, yumuşak bir arkadaşımızdı. Dedik Derya'cığım bu işi sen yaparsın, seni başkan <laughs> yapalım. Derya işte benim iki tane hastam var, ben dedi şey yapamam, işte size istediğiniz kadar yardımcı olamam, edemem falan filan dedi. Ama tamam dedik, hani sen resmi olarak başkan ol. Biz zaten yatay olarak çalışacağız. İşte böyle titr peşinde koşan insanları, egosu olan insanları zaten aramızda istemiyoruz. Herkes başkan dedik yani. Herkes başkan, yeter ki sorumluluk alsın, koşsun. Bu anlamda bizim böyle bir derdimiz yok ama kurumlara da seni göstereceğiz. Sen sakin sakin gider kurumlarla konuşursun başını belaya sokarsak dedik. Öyle başladık. İlk olarak kurumları ziyaret ettik. Kendimizi tanıştırdık, amaçlarımızı anlattık. Çünkü amaçlarımız içerisinde sadece hayvanlar değil, tüm mağdur canlılar vardı. Yaşlılar vardı, engelliler vardı, çocuklar vardı, kadınlar vardı. Hani çok dallara ayrılan bir çalışma yapmayı hedeflemiştik. İstiyorduk ki işte Akçakoca halkından kadınlar gelsin, kadın çalışması yapsın. İşte engelli derneklerle bir arada birlikte projeler üretelim. Çocuklarla ilgili farkındalık çalışmaları yapalım. Gençlere yönelik işte spor çalışmaları birlikte yapalım. İşte bu bağımlılıkla karşı mücadele edelim birlikte. Yani böyle hayallerimiz vardı. Bu şekilde yola çıktık. Bunları da işte kurumlara anlattık neler yapmak istediğimizi. İlk olarak da dedik ki yaşam bir bütündür diye bir sunum yapalım okullarda. Böyle bir giriş yapalım. Okullarda yaşam bir bütündür sunumumuzu yaptık. Çok da güzel, başarılı, keyifli, eğlenceli geçti. Sunumu tek başına bırakmayalım, sunum bize yetmedi. 2015 yılıydı. Dedik ki çocuklardan anlattığımız konuyla ilgili resim yapsınlar, fotoğraf çeksinler. Bunun üzerinden bir yarışma düzenleyelim. Yarışmaya 300'e yakın çocuktan şey geldi, geri dönüş geldi. Çok güzel resimler çıktı ortaya, fotoğraflar çıktı. Ve Özkök Kültür Evi'nde bir sergi açtık.
Sergi gerçekten muhteşemdi. Bütün çocukların resimlerinde dereceye girmeyenler de dahil klasörledik ki çocuklar geldiklerinde resimlerini bulsunlar. Okullardan ziyaretçilerimiz geldi. İşte bir yazar arkadaşımız Feride Ülgün geldi. Çocuk kitapları yazan bir arkadaş geldi. Çok güzel bir etkinlik oldu. İşte 5 gün kadar sürdü. Bu etkinlikte sadece en büyük eksiklik ailelerin, çocukların ailelerinin çocukların yaptıkları resimlere karşı ilgisizliğiydi. Yani Akçakoca'nın o ilgisizliğini ilk defa orada net olarak gördük. Yani anlamak zor, gerçekten anlamak zor. İnsan çocuğunun yaptığı resimler orada görüp merak edip gitmez mi yani? Böyle bir şey oldu. Sonraki yıllarda işte Bir İyilik Yap Akçakoca, diğer platform oluşturduk diğer derneklerle, işte 4 dernek falan bir araya geldik. Onunla ilgili farkındalık çalışması yaptık. İşte empati üzerine her yıl bir konu seçtik ve o konu üzerine okullarda sunum yaptık ve bunu basında duyurduk. İşte ağaçları saydık. Ağaçlar kesilecekti 15 Temmuz Parkı'nda. Onlarla ilgili ağaçları saydık. İşte ne kadar kesileceğini kontrol altına almak istedik. İşte ağaç bayramı yaptık. Ağaç diktik. Kadınlarla ilgili farkındalık çalışmaları yaptık. Ama tabii en büyük ağırlığımız ve bizi en çok zorlayan kısım bu hayvanlarla ilgili kısımdı. Çünkü ne yaparsak yapalım barınağı düzeltemiyorduk. Yani barınakta veteriner bile yoktu, işte eleman doğru düzgün çalışmıyordu. Haftanın 3-4 günü barınağa gidip işte temizlik, su vesaire falan yapıyorduk. Yani bu şeyde en çok çalışan arkadaşımız da Miner Sarcan arkadaşımızdı. Çünkü ben ilk günlerde zaten barınakta kafeslere girmeye korkuyordum. Bu süreçte korkularımı yendim ve inanılmaz özgürleştim. Yani kalabalık köpek gördüğüm zaman yolunu değiştiren ben, ama hiçbir zaman alınmasını düşünmüyordum. Yolunu değiştiren ben kafeslere girdim. Yani bu benim için inanılmaz bir deneyimdi. Yani 50 yaşından sonra ben başka bir canlının dilini öğrendim. Bu çok büyük bir zenginlik. Yani bunun için bile çok yorulduk, çok yıprandık ama bu çalışmanın içine girmeye değerdi.